Dünün ve bugünün kahramanlarından mesaj var.
Biz senin için sokaktayız. Sen hepimiz için evde kal.
Siz değerlisiniz. Hayat eve sığar.
Koronavirüsle mücadele kapsamında yetkililerin açıkladığı tedbirlere uyalım.
Zorunlu olmadıkça sokağa çıkmayalım. Huzur ve güvenliğiniz için bizler görev başındayız.
Yetkili mercilerin yaptığı açıklamalar dışındaki paylaşımlara itibar etmeyelim.
Evde kal Balıkesir, evde kal Türkiye.
Evde hayat var. Zorunlu olmadıkça lütfen evi tercih ediniz. Evde aile var, evde sevgi var, evde huzur var, evde sağlık var. Sizler bizim için değerlisiniz.